Neler olacak? Neyli bu? Neyli tedavi dedin? Nereli tedavi?
Bantlı.
Bant mı? Ne bantıymış bir göster bakayım onu bana.
Egzersiz bandı.
Bant be.
Bant.
Tamam, şimdi geliyorsun aslanım.
Merhaba. İyi giremedim. Çıkıyorum. Merhaba. Bugün sizler için hizmette, tanı hizmette sınır tanımayarak bir egzersiz yapacağım. Ki olmadı. Bir giriş. Merhaba. Bugün sizler için yeni bir egzersiz videosu çekiyorum. Hizmette sınır tanımıyoruz ve size dünyanın en kolay egzersiz çeşidi olan egzersiz bandıyla egzersiz yapmaktan bahsedeceğim. Öncelikle bu bantları nasıl ayırt edeceğimizi öğrenmemiz gerekiyor. O yüzden onunla başlıyorum. Her şeye başlamadan önce bant seçimini çok iyi yapmamız gerekiyor. Çünkü bu bantların hepsinin ayrı bir rengi var ve bu bantların rengi dirençlerini gösterir. Her markada farklılık göstermekle birlikte genelde hafiften başlar ve kalın banta doğru gider. Bunun direnci daha fazladır. Şimdi örnek verecek olursak mesela bu, bu bandın direnci biraz daha az. Bu bandın direnci beni biraz daha zorluyor. Bu bandın direnci ise artık çok daha sert. Şimdi yapacağım egzersize göre karar vereceğim. Eğer bugün mobilite egzersizi yapmak istiyorsam bana yardımcı olsun diye daha hafif bir bant seçmem gerekiyor. Eğer biraz daha kaslarımı aktifleştireceksem, aktive edeceksem o zaman daha orta şiddetli, beni çok fazla yormayacak ama kaslarımın bunu hissedeceği bir bant seçmeliyim. Eğer kaslarımı güçlendireceksem o zaman belirli bir tekrardan sonra kaslarımı epeyce yoracak ve onların çalışmasını hissettirecek bir renk seçmem gerekiyor. Bugünkü egzersizimiz orta şiddetli bir egzersiz olmalı. Yani sizi ne çok zorlamalı ne de çok kolay kalmalı. Çünkü biraz kaslarımızı eğiteceğiz. Bandımızın direncine karar verdikten sonra egzersiz yapmaya geçeceğiz. Genelde üst vücut çalıştıran bir egzersiz serisi bugün. Daha sonra diğer günler diğer taraflarda çalıştıracağız. Ama bugün biraz kol, göğüs ve sırta odaklanacağız. Aynı zamanda omuza da odaklanmış olacağız. Bantı tuttuk. Şimdi şu bantı nasıl kullanacağımı bilmemiz lazım. Eğer bantı çok kısa yaparsanız bant size daha fazla direnç gösterecektir. Bantı çok uzun yaparsanız o zaman size daha az direnç gösterecektir. Burada siz kendiniz direncinizi yine ayarlayabilirsiniz. Yani bantı seçtiniz direnci, karar verdiniz. Daha sonra kendi içerisinde bantı kısa tutarak ya da geniş tutarak direnci kendi içerisinde ayarlayabilirsiniz. Genelde çok sallanması sevmediğim için ben olabildiğince bantın uçlarını dolayıp ellerime Çeviriyorum. Sırt için kolları karşıya doğru uzat. Omurgan düz, çenen içeride ve nefes aldım. Nefes verirken kolları iki yana doğru açıyorum. Tekrar nefes al, nefes ver. Bu sırt kaslarını çalıştıran bir egzersiz olacak. üç, dört, beş, on tane yapacağım. Ama siz bunu yine bütün egzersizler dahil olmak üzere üç set yapabilirsiniz. Yani on çarpı üç. Son bir tane daha yapıyorum. Ve bıraktım. Şimdi sırt kaslarımı çalıştırdıktan sonra sıra geldi ön taraftaki kasları. Unutmayın, egzersiz her zaman için dengeli olmalı. O yüzden biz de egzersizimizi her zaman dengeli yapıyoruz. Yani sırt kası çalıştırdım. Şimdi göğsümdeki kasları çalıştıracağım. Göğsümün önündeki kasları. Ellerimi yine doladım, ayarlıyorum kendime. Şöyle çevirdik. Belki de çeviremedik. Tabii böyle biraz zorlayabilir zaman zaman ama vazgeçmek yok. Burada bantın sırtından kaymayacağına emin ol. Omurgan düz, nefes al. Nefes verirken kolları birleştiriyorsun. Al nefes. Nefes ver. Evet. üç. Yine on tane yapıyorum. dört. Al nefes. beş. altı. Biraz hızlanıyorum. Normalde kaslarınızın hissetmesine izin verin. Hızlı yapmayın. Ama ben size birkaç tane daha egzersiz göstermek istediğim için biraz hızlı yapacağım. O yüzden hızlanıyoruz. Son bir tane daha yapıyorum. Ve nefesi boşaltırken bıraktım. Yine hareketlerden çıkarken çok fazla acele etmeyin. Olabildiğince yavaş hareket ediyoruz. Yavaş harekete giriyoruz ve yavaş hareketten çıkıyoruz. Unutmayın, sakatlanmalar genelde bu geçiş noktalarında dikkat etmediğiniz anda meydana gelebilir. Ve göğsü çalıştırdıktan sonra şimdi sıra geldi omuzu çalıştırmaya. Omuz için bantı ayaklarımın altına alıyorum. Yine sağdan ve soldan olabildiğince eşit miktarda bant bırakmaya özen gösterin. Yine elleri doladık hafif. Omuzları kulaklara doğru çekeceğiz. Ama omuzları kulaklara doğru çekerken böyle çekmiyoruz. Sıkıştırmak yok. Kasları hissettireceğiz. Yani arkada kürek kemikleri yakınken çeneni içeriye doğru aldın. Başını yukarıya doğru uzatırken kulaklar şöyle kulaklar omuz hizasında kalacak. Ve nefes al. Nefes verirken çek. bir. Al nefes. Ver. iki. Çok basit. Sadece hareket ettiriyoruz. Unutma. üç. Egzersizden çok bir şey beklemene gerek yok. O zaten senin için bir şeyler yapıyor. dört. beş. altı. yedi. Sıkıştırmıyorum. Her şey rahat. sekiz. Son bir tane daha. dokuz ve on. Yine gerektiğinde bunu üç set tekrarlayabiliriz. Bir diğer egzersiz ise Bitti. Bir diğer egzersizi düşünmem lazım. Şimdi de kol kasları için birkaç egzersiz seçtim. Onu yapacağız. Yine yerden destek alacağız. Yer ve ayağımızdan. Ayağımla yerde bantı sıkıştırıyorum. Kaymamasına dikkat et. Ağzınıza vur, yüzünüze vurmasın. Çünkü burada biraz kendimize doğru çektiğimizde gerginlikten dolayı hız kazanıp yüzünüze vurabilir. Buna dikkatli olun. Yine direnci ayarlamak için, çünkü eğer uzun bırakırsam çok kolay olacak. O yüzden olabildiğince kendime göre ayarladıktan sonra tutuyorum. Nefes aldım. Nefes verirken sağ elimi sağ omzuma doğru çektim. Dirseğim düz. Nefes verdim, büktüm. iki, üç. Yine omurgayı düz tutmaya çalışırsan her zaman için iyi. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Diğer taraf için bu defa sol elimi aldığımda sol ayağımın altına alıyorum. Bandı da. Güzelce bastım. Bütün ağırlığını bırak banda. Kaymasın. Bu önemli biliyorsun. Nefes al. Nefes verirken çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yavaşça kolumu indirdim. Ayağımı kaldırdım bantın üstünden. Her şeyi gevşettik. Kolun önündeki kasları güçlendirdik. O zaman arkasındaki kasları da güçlendirmemiz lazım. Neden? Çünkü bahsettiğimiz denge tam olarak bunu gerektirir. Bu defa sağ elimle, daha doğrusu sağ elimi çalıştıracaksam sol elimle olabildiğince kısaltıyorum bandı. Bandı kısalttıktan sonra sol elimle sol omzuna yerleştirdim. Ve nefes al, nefes verirken sağ dirseğini aşağı doğru düzeltiyorsun. iki, üç, dört, beş. Bunun birçok çeşidi var. Ama en pratiği bu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bıraktım. Şimdi bu elimle bırakırken diğeriyle doladıktan sonra sağ elimi sol omzuma yerleştirdim. Burada bantta çok fazla boşluk bırakmamaya çalış. Nefes al, nefes verirken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son on. Belki biraz bekletebilirsin ve yavaşça bıraktın. Bantı gevşettik. Burada elinizi ara ara gevşetmeyi unutmayın çünkü buradaki kan dolaşımını etkilemek istemeyiz. Parmaklar yerinde dursun.
Son olarak da omuz egzersizleri ekleyerek konuyu kapatacağız. Yine aynı şekilde ayaklarının altına bandı yerleştirdim ve ikisinin de eşit olduğundan emin oluyorum ve güzelce ayaklarımı yere bastığından emin olmalıyım bantın kaymaması için. Sonra yakaladıktan sonra bantın ucunu nefes al, nefes verirken omuzları yukarıya doğru kaldırıyoruz. Al nefes ver. Bu biraz zor olabilir eğer belki bandını biraz daha hafifletmek isteyebilirsin. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, nefes ver dokuz ve on. Biraz dinlendikten sonra aynı omzun yan tarafını çalıştırmak için bu sefer yanlara doğru açıyoruz. Nefes al, nefes verirken bir, iki, başın öne gitmesine izin verme. Çek çeneyi içeriye doğru. Başın tepesini olabildiğince uzat. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Nefesim kalmadı. Omuzlardaki deltoid kasımızın iki parçasını çalıştırdıktan sonra son parçası için son egzersizimiz geliyor. Kolları karşıya doğru uzattığımız bu şekilden. Şimdi kolları iki yana doğru açıyorum ama kollarımı iki yana doğru açarken biri yukarıya biri aşağı doğru gidiyor. Nefes aldım. Nefes verirken diğer tarafa. iki, üç. Hem rotator kaf kasları, omuz kaslarımızın stabilizasyonu için önemli olan bir kastır. Hem de deltoid kasının arka parçası için güzel bir egzersiz. Belki ben sayıyı unuttum konuşurken. O yüzden birkaç tane daha yapıp bırakacağım. Siz on tane daha yaparsanız bu iş tamamdır. Ve yavaşça bıraktık. Şöyle kollarımı biraz sallıyorum çünkü kaslar çalıştığında biraz kasılırlar. Onları biraz gevşemesi için biraz arada dinlendirmemiz gerekiyor hareketlerin arasında. Evet, bir egzersiz serisinin daha sonuna geldik. Bu uygulanabilir, basit ve en önemlisi ucuz egzersiz çeşidini sizlerle paylaşmak istedim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yeni videolar için kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.